Herkese selamlar. Bugün mükemmel bir tantuni tarifiyle geldim. Gerçekten dışarıdan söylediklerimizden hiçbir farkı yok. Hatta bence daha güzel, daha lezzetlisi. Çünkü içine ne koyduğumuzu, nasıl yapıldığını biliyoruz. Bu yüzden gönül rahatlığıyla yapıp yiyebilirsiniz. Ne zaman yapsam çok seviliyor, yapımı da çok kolay. Birazdan püf noktalarını detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi yapımına geçebiliriz. İlk olarak bir tane kemiksiz tavuk göğsü aldım. Tavukları olabildiğince küçük küçük doğruyorum. Ne kadar küçük doğrarsanız o kadar iyi aslında. Bu sayede zaten bildiğiniz gibi hem daha hızlı pişiyor hem de lavaşta daha güzel duruyor. Bu arada paylaşımlarımdan anında haberdar olabilmek ve beni desteklemek için bildirim ziline basıp kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Ve bu şekilde küçük küçük doğradıktan sonra tavukları tencereye alıyorum. İlk olarak tavaya almıyorum özellikle. Tavukların kurumaması için bu adımı lütfen atlamayın. Tencerede bir ön haşlama yapacağız. Tavukları ekledikten sonra bir dilim limon ve iki çay kaşığı kadar da tuz atıyorum içine. Limon asidik olduğu için hem tavuğun kokusunu bastıracak hem de eti yumuşatıp lezzetini daha temiz bir hale getirecek. Bu yüzden tencereden alana kadar limonla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Tuzunu da attıktan sonra bir çay bardağı su ekliyorum. Bu sayede tavuk gerçekten yumuşacık oluyor. Sonrasında saç tavada da kavuracağımız için kurumayacak tavuklar. Bu şekilde suyunu çekene kadar orta ateşte kavurmaya devam ediyorum. Zaten su eklediğimiz için bu kısımda da et yumuşacık oluyor ama suyunu çekene kadar iyice kavuralım. Bu arada tuzunu kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Suyunu çektikten sonra limonu çıkartıyorum ve saç tavaya alıyorum tavukları. Burada ilk olarak bir çay bardağı sıvı yağın bir kısmını tavaya aldım. Sonra tavukları ekleyip kavuruyorum. Kalan kısmını göstereceğim zaten sıvı yağ. Sonra tekrar ekleyeceğiz. Bu şekilde tavuk ve sıvı yağ üç dört dakika boyunca kısık ateşte iyice kavuruyorum.
Böyle güzelce kavurdum. Kavurduktan sonra da tavanın ortasına bu şekilde bir boşluk açıp geri kalan sıvı yağ ekliyorum. Ortasına baharatları da ekliyorum. Ben baharat olarak pul biber, karabiber, toz biber ve kimyon ekledim. Tuz da ekledim bu arada. Şimdi ne kadar koyduğumu da söyleyeceğim. iki çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı da kimyon ekledim. Dediğim gibi baharatları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Baharatlarla birlikte de böyle üç dört dakika kadar güzelce kavuruyorum. Ondan sonra suyunu ekleyeceğiz. Güzelce kavurduktan sonra da bir su bardağı sıcak suyunu ekliyorum. Tavuğu bu suda fazla pişirmeyelim ki suyu fazla çekmesin. Birkaç dakika kaynaması yeterli olacaktır. Tantuniyi ocaktan aldıktan sonra garnitürlerini yapmaya geçiyorum. Ben de biraz çeri domates vardı. Onları böyle küçük küçük doğruyorum. Sonra soğanları da böyle ince ince doğruyorum.
Ve sumakla birlikte iyice ovuyorum. Garnitürleri de hazırladığımıza göre şimdi dürümün yapımına geçebiliriz. Böyle lavaşı tantuninin suyuna batırıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Son olarak da dürüm yapıyorum. Benim defalarca kez yaptığım, herkesin çok beğendiği bir tarif bu. Mutlaka deneyip yorumlarınızı benimle paylaşın. Daha fazla böyle güzel tarifler için de kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.